Takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Şöyle e, diken ucu merulcan topladım. Merulcanlarımı iyice yıkadıktan sonra seçtim, yıkadım. Şimdi e, haşlayacağım merulcanlarımı. Bunlardan güzel bir tarifim var sizlere. Diken ucu çok nefis bir lezzeti var. Böyle hafif mayhoş, çok faydalı. Faydaları da saymakla bitmeyen diken ucu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Kesinlikle gördüğünüz yerde toplayın. Şimdi bunları haşlamaya götürelim. Şöyle fokur fokur kaynayan suyun üzerine merulcanlarımı bırakıyorum. Dumandan da bir şey görüyor musunuz? Kaynamış suyun içerisine bütün merulcanlarımı bıraktım. Şöyle yumuşayana kadar pişireceğim. Daha sonra süzeceğiz arkadaşlar. Merulcanlarımı haşladıktan sonra şöyle bir baş soğanımı tencereme doğradım. Büyük bir baş soğan doğrayalım. Bol olsun soğana. Şöyle soğanı da yarım ay şeklinde doğradım. Çok küçük olmasın soğanlar. Böyle büyük büyük yarım ay şeklinde. Şöyle yeteri kadar yağ ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tereyağı ekledim. Soğanlarımı iyice kavuracağım. Şöyle hafif pembeye dönene kadar soğanımı kavuracağım. Ve soğanlarım iyice kavruldu. Burada yarım kapya biber, bir tane havucu rendeledim. Soğanlarımla birlikte kavuracağım. Biraz da biberle havuçla birlikte kavrulması lazım. Şöyle çok az tuz ekliyorum. Şöyle üç dakika kavurduktan sonra doğramış olduğum, haşladıktan sonra merulcanlarımı doğradım. Doğramış olduğum merulcanlarımı ilave ediyorum. Şöyle çok az pul biber. Şöyle iyice karıştıracağım. Nefis bir lezzet.
Şimdi merulcan kavurması yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle birbirine lezzeti karışması için böyle iki dakika kavuralım. Daha sonra ocağımızın altını kapatalım. Servise geçelim. Merulcan kavurmam servise hazır. Tamamen doğal. Diken ucunu da bu şekilde kavurmasını yaptık. Dilerseniz yoğurtla tüketebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde deneyeceklere, yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.